Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Zooba değil de Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar bugün de. Hesabı da yeni açtım arkadaşlar. Bu Brawl Stars hesabını. O yüzden pek fazla kupa ve karakterim yok. Daha yeni başladım. Emir de şöyle göstereyim profilini. Şöyle. Bugün sizlerle birlikte elmas kapmaca oynayacağız. Brawl Stars.
Elmas kapmaca oynamasak olur mu?
Ne oynayacağız Emir sence?
<laughs> Bilmiyorum.
Ben şunu alayım.
İyi.
Başla.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, daha fazla Brawl Stars videosunun gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevdiyseniz eğer Brawl Stars'ın ikinci bölümü de gelir. Bu arada arkadaşlar bir tane arkadaşımız da yoruma yazmış ki benimle Brawl Stars videosu çekebilir misin? Çekerim arkadaşlar. Onu da kanalını tanıtacağım. Short olarak, short video olarak kanalını tanıtırım bir sonraki videoda. Maçımıza başladık şimdi şu anda.
Tufi. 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 Tufi.
Özel gücünü kullanayım.
Ben de burada Nita gücü yapıyorum.
Nita gücümü.
Nita gücü.
Bu aralar arkadaşlar video atmamamın sebebi ise <laughs>
Bana adamların yerini göster. Ayı karca.
video atmamamın sebebi ise Brawl Stars oynuyordum bu aralarda arkadaşlar. Yani Zooba'yı biraz salmıştım. Sadece 3 karakter kasmıştım zaten şeyde de, Zooba'da da. Toplu sandık açılımı videosunda da gördüğünüzde. Onu da izlemeyi unutmayın. Hiçbir şey çıkmıyor ama her zamanki gibi.
Sen neredesin? Ben seni bir türlü göremiyorum.
Oy Emir. Bayağı bir vurdum adamlara Emir.
Rusya'ya saldır.
Emir bak adamlar alıyor Emir. Dal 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 dal.
Rusya'ya saldır.
Emir dal, Emir dal, Emir dal.
Bizim Rusya'ya saldır.
Hadi Emir, hadi Emir.
Ay bıraktım.
Hadi. Ya Emir 1100 canı var Emir.
Ayı
Emir dal, Emir çabuk.
Hadi be canı.
120 can ya. 120 can ya.
Canı tam tam da 55'ti ya.
Neyse başla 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 başla.
Bana
Zaman kaybetme.
ne işte de
Emir sevdiği karakteri Darly'yi aldım.
Dali'yi seviyorum. El Primo ister ya. Sen niye El Primo ister ya?
Adamlar geldi. Çok güzel vurdum.
Adam ölmüş, ben neyi dalıyorum?
Bunu da aldık.
Al. Yapma.
Şöyle. <clears throat> Bull bizi öldürdü.
Bu da benim zaten. Allah.
Yine öldük.
Özel gücümü şöyle yapayım. Şurada doldurayım.
Emir gel.
Tufi. Aldım elmasları. Elmasları aldım abi. 6 elmas bende.
Kaç. Kaç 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 kaç.
Uzaktan vurayım şöyle. Puh. Şöyle şu çalıya darayım. Şöyle yapalım.
Adamın canı yok Emir.
Mavi takım.
Kaç oradan.
Ben şuradaki çalıya girdim.
Sen girme o çalıya, gel.
Saklan.
Gel, boş ver. Korkmamıza gerek yok. Ben dalıyorum. Sen de dal, sıkıntı yok.
Bombacımı ilave.
Hatta adamları şöyle bir alalım.
Saniye gidiyor.
Emir acil dal. Emir acil dal. Emir o sende. Helal.
5 elmas bende.
Tamam.
Şuradaki şeyi öldür. Şuradaki zıplayan şeyi adı.
12 var onda.
Bunu susta.
Ya kaybettik yine. Emir sen de hadi lan. Hadi lan. Hadi be. Neyse sıkıntı yok.
Adamlar çok güçlü çıkıyor ya.
Diğer maçta görüşelim. Hatta direkt başla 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 başla.
Görüş. Allah.
Savaşçı hemen seçme, başla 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 başla, hızlı hızlı hızlı. Tamam. Dayıoğlu var bizde.
Dayı. Al sana dayı. Tufi. Adam arkasından eşya yiyecek şimdi. İlk defa ölmesini görecek. Al sana ölüm.
Öldük her zamanki gibi.
Pıskurdum pıskurdum pıskurdum.
Normalde arkadaşlar bu kadar kaybetmiyoruz değil mi Emir?
Ne?
Normalde elmas kapmacada hiç hep kazanıyoruz. Neyse videoyu açtığımızda kaybettik ama ikili combo güzel yaptım şimdi.
Tuh. Al sana bombeli milamını koydum. Kaçıyorum.
Oy.
Adamlardan ölecek lan. Şuraya ışınla şunu. Adamı deli ediyor lan bu. Ben gibi ben sizi orada saklandığınızı bilmiyorum.
Daldım. Çok iyi.
Hep ses geliyor.
Şöyle.
Kaan'ı öldür. Burada bir tane Kaan var.
Emir sen de.
Kaan'ı öldürdüm. Şurada mavi takım. Şuradaki Rosa şununla uğraştı. Sonra canı azaldı, vuruyorsun.
Emir sende kaç elmas var? Sende kaç elmas var? Sen dalabilirsin. Sende sıkıntı yok. Dayı oğlu neden dalıyor anlamadım. Ölecek şimdi. Kazandık. Ya ben Poco'yu almak istiyorum ya.
Yani
Poco.
ben bu karakter
Lan bunda Poco yok. Emir telefon değiştirelim mi?
tamam, bunda Poco var.
Neyse sıkıntı yok.
Değiştirek. Allah.
Al. Arkadaşlar bu da Emir'in oynayışı. Emir de Darly ile oynasın. Şu anda video çeken Emir'in elinde telefon. Evet ben de Poco'yu alıyorum.
Ben de El Primo'yu aldım. Bunu da bildiğiniz gibi El Primo var.
Emir'in oynayışını görüyorsunuz arkadaşlar şimdi.
Emin anne. Şöyle adamlara vurayım. Öl. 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 Adam öldü.
Cam basıyorum sana. Tamam.
Tamam, güzel. Burada bir tane daha Poco var. El Primo.
Cam bastım.
Tufi.
Kaç kaç.
Lan kaç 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 kaç. Allah. Öl. Burada bir sıkıntıdayım.
Gel yanıma Emir. Emir acil gelmen lazım. Ya.
El Primo. Emir'in gücü.
Gel sana cam basayım Emir.
Adamları öldürüyorum. Şuradaki
Hani öldürüyorsun ya adamlar. Poco'ya bak nasıl gidiyor.
Ya sen şuradaki şeye baksana. Nasıl kaçıyor.
Emir.
Öl. 9 tane.
Uy, benim sayemde kazanıyoruz şu anda biliyorsunuz değil mi?
Burada Poco istiyor. Arkadaşlar benim oynayışımı görüyorsunuz. Abimin değil.
Yeni karakter mi geldi o zehirleyici?
Hı.
Tam da böyle. İyi.
Evet arkadaşlar, bu maçımızı kazandık.
El Primo.
Bir maç daha atıp video kaç dakika olmuş? 9,5 dakika. Bir maç daha atıp kapatırız videoyu.
Yok arkadaşlar, iki maçtır. Şimdi oynayışımı göreceksiniz hala. Elmas Sait. Orada benim. Ay.
Yine Emir oynuyor arkadaşlar.
Beni görüyorsunuz şimdi arkadaşlar.
Öldüm ben.
<laughs> İyi olmuş. Şuradaki karakter çok seviyorum ya. Adamın canını çok iyi götürüyor bu karakter.
Lan öldüm.
Öldü. Al sana öldün.
Can bastım sana.
Tamam. Yan basman iyi. Ben şuradaki
Şunu öldür, şunu öldür. Emir kaç, kaç, kaç. Böyle ölürsün işte kaçmazsan.
<laughs> çok iyi dalıyorum. Tufi.
Emir, adamları öldürmen lazım. Her şey senin elinde.
Adamı öldürdüm, diğer adamı. Al.
Hadi be bul. Hadi be bul.
Ne bu be?
Ya kaybettik.
Bu eşoyu yine bu. Doğru. İlk defa doğru bir şey söylüyorum.
Sus lan.
İddia.
Neyse arkadaşlar, telefon benim elimde şu anda. Facecam'le videolar da çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Bu maçlardan
Mesela arkadaşlar şöyle Facecam'ı açayım.
bir tane de robot işgali oynayalım. Robot işgali.
Facecam'ı açılmıyor. Bu facecam mi acaba?
Bir tane de topu oynayıp kapatalım.
Aynen. Facecam arkadaşlar şöyle. Facecam'le videoların da gelmesi için arkadaşlar like atın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve Emir'in de yüzünü şimdi göstereceğim size. Emir gel. Yüzünü göstereceğiz. Emir'in de şimdi.
Evet arkadaşlar, ben de benim.
Emir'in buraya bak.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle de facecam'li videoların gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.